Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda trigonometrik oranlardan bahsedeceğiz. Trigonometrik oranlar derken tabii ki bütün trigonometriye dokunmayacağız ama genel anlamda trigonometrik oran ve birim çember nedir? Trigonometrik tabirler nelerdir? Biraz bunlara değineceğiz. Şöyle bir giriş yapabiliriz. İlk ifademiz trigonometrinin en vazgeçilmez sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant gibi bazı özel isimleri. Şimdi öncelikle arkadaşlar her şeyden önce trigonometride isimleri kullanmanız için sinüsü, kosinüsü, tanjant gibi ifadeleri kullanmanız için en çok ihtiyaç duyacağınız elemanın dik üçgen olduğunu söyleyerek başlamak istiyorum. Çünkü bir dik üçgen yoksa trigonometrik oran hesaplamanız neredeyse imkansızdır. Şimdi burada dik üçgen olduğu zaman arkadaşlar bu ifademiz başlar. Bu dik üçgenin karşı kenarı, komşu kenarı ve hipotenüsünü iyi anlamamız lazım. Bunun için ilk dokunacağımız yer açı nerede? Mesela x açısı görüldüğü üzere burada sağ tarafta. Açının karşısı denildiği zaman karşısındaki kenar, komşu dediği zaman bunu bazen komşu meselesi anlaşılmıyor. Buna temas eden ama hipotenüs olmayan kenar. Hipotenüs de zaten 90'ın karşısı. Bunu biliyoruz. Aynı tablo burada da olabilirdi. Mesela şuraya bir y açısı diyebilirdi. O zaman roller değişir. Y'nin karşısı karşı kenar, y'nin komşusu komşu kenar. Yani x'e göre olan karşı komşu yer değişiyor ama hipotenüs yine değişmiyor. Şimdi gelelim bu ifadelerin ilki olan sinüse. Sinüs demek arkadaşlar her zaman karşı bölü hipotenüs demektir. Karşıda ne görüyorsanız yani dik kenarlardan bir tanesi bölü eğik kenar ya da hipotenüs. Kosinüs de bunun bir benzeri, bu sefer komşu bölü hipotenüs. Yerlerini karıştırırsanız farklı sonuçlar bulursunuz. Komşusu bölü hipotenüs kosinüs, karşısı bölü hipotenüs sinüs. Tanjant ve kotanjant için ilk etapta şunları söyleyelim. Karşı bölü komşu olan tanjant, yani buradaki dik kenar bölü buradaki dik kenar tanjant. Bunun tam tersi komşu bölü karşı olan da kotanjant. İlk etapta bunları söyleyelim ama bunun bir tersi var. O da şu. Biz bir ifadesi var. Tanjant yerine sinüs bölü kosinüs, kotanjant yerine de kosinüs bölü sinüs ifadelerini kullanabiliriz. Şimdi bu ifadeyi şöyle birazcık daha açacak olursak, x açısı burada görüldüğü üzere. X'in sinüsünü sorarsa karşısı C, hipotenüsü A. Bakın C bölü A. Ama X'in her ne kadar sinüsüne eşit olsa da bu tablo Y için de kosinüse eşit. Çünkü Y'nin komşusu C, hipotenüsü A. Bakın her ikisi de sağlıyor. Peki buradan şöyle bir genellemeye geçebilir miyim? Birbirini 90 dereceye tamamlayan iki açı X ve Y için. Birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşit. Ya da tam tersi birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşit olsun.
Aynı şekilde sinüs y de kosinüs x'e eşit. Şimdi bir de tanjantla kotanjantla bu durumunda geçerli olduğunu söyleyelim. Mesela tanjant x dediğiniz zaman karşısı c, komşusu b görüldüğü üzere. Ama bakın enteresandır, kotanjantın da y'sine tekabül ediyor bu. Sebebi yine birbirini 90 dereceye tamamlayan iki açı olmaları. Tam tersi de mümkün. Kotanjant x'in bakalım hemen komşusu b, karşısı c. Bu sefer tanjantın da y'sine tekabül ediyor bu tablo. Evet, böylelikle genel hatlarıyla sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjantları görmüş olduk. Ancak birkaç tane özdeşlikliğe de ihtiyacımız var. Tanjant dediğimiz eleman demin söylediğimiz üzere sinüs bölü kosinüs olarak alınabilir. Her zaman üçgen karşınıza çıkmayacak. Bazen denklemde kullanacaksınız. İlerleyen safhalarda göreceğiz bunları. Bu tablolarda arkadaşlar üçgen çıkmayacağı için sinüs bölü kosinüs olarak almamız gayet makul. Kotanjant bunun tam tersi. Şimdi gelelim çok çok önemli iki özdeşliğe. Bunlar bütün trigonometrik soruların belki zeminini oluşturan, direkt sorusu olmasa da çözüm yolundaki en önemli bağlar. Sin kare artı kos karenin toplamının 1 olması. Bunun ispatı birim çemberden gelir ama çok da detaylara girmeye gerek duymuyorum. Biz bu tabloyu ezberleyelim yeterli. Sinüs kare artı kosinüs kare açı her ne olursa. Açı 10 derece olabilir, 20 derece olabilir. Açıya göre değişen bir tablo değil bu. Sin kare x artı kos kare x eşittir 1. Aynı şekilde tanjant x ile kotanjant x'in çarpımı da yine 1'dir. Bunun ispatı çok çok kolay. Hemen söyleyebilirim. Tanjant x dediğiniz şey zaten sinüs x bölü kosinüs x değil miydi? Kotanjant dediğiniz şey de kosinüs x bölü sinüs x. Bakın karşılıklı olarak birbirlerini düşürdüler. Bunlar böyle sadeleşti. Bunlar böyle sadeleşti. Çok basit bir şekilde söyleyebiliriz. Şimdi gelelim az önce telaffuz ettiğimiz ifadeyi tekrar göstermeye. Sinüsün bütünleyeni, tümleyeni, yani 90 dereceye tamamlayan diğer açısı kosinüse eşit. Ya da bunun tam tersini de söyleyebilirim. Rakam kullansam daha şık durur bence. Şuraları bir temizleyeyim. Mesela şuraya sinüs 20 desem görüleceği üzere bu 90 eksi x 20, burası kosinüs 70'e eşit oluyor. Evet, çok gayet de güzel bir kısaltma. Tam tersi de mümkün. Buraya mesela 30 desem kosinüsün 30 olduğu yerde sinüs 60'a denk gelir. Aynı görüntüyü arkadaşlar tanjant ve kotanjantta da görebilirsiniz. Birbirini tümlesin yeterli. Şuna 10 derseniz şunun 80'i, yani kotanjantın 80'i tanjantın 10'a eşit olduğunu. Buna 20 derseniz mesela buraya da 70 kalır. Kotanjantın 70'i tanjantın 20'sine eşit olduğunu söyler. Burası da önemli bir özdeşlik. Ve şimdi gelelim bir kritik detaya. Evet, bu birazcık unutulabiliyor. Şimdi 180 sinüs için çok enteresan bir konuma sahip ama diğerlerinde rutin bir şey göreceğiz. Bir rakam söyleyelim. X yerine mesela 20 derece diyelim.
Şu diğer ifadeleri yine temizleyeyim. X 20 derece ise sinüs 20 ile sinüs 180 eksi 20 yani 160. Bunlar kafa kafaya birbirine eşitlerdir arkadaşlar. Ama gerek tanjant, gerek kotanjant, gerekse kosinüste bunun negatifini görürsünüz. Diyelim ki sinüs, bu sefer x'in ismini değiştireyim. Mesela şurası 40 derece olsun. Kosinüs 40, bunu 180'e tamamlayan 140'ın negatifine eşit. 1. Yine 40 kabul etsek burayı. Tanjant 40, tanjant 140'ın yine negatifine eşit. 2. Yine 40 kabul edersek kotanjant 40, kotanjant 140'ın eksilisine eşit 3. Bakın sinüsün dışındakilerin diğer her üçü de 180'e tamamlayanı ya da bütünleyeni negatif yapıyor. Böylece temel anlamda özdeşliklere bir dokunmuş olduk. Gelelim sorulara. İlk sorumuz der ki sin x eksi cos x'in karesi artı sin x artı cos x'in karesi. Bayağı bildiğiniz özdeşlik bu. Açacağız bunu. İsterseniz beraber açalım. Birinci ifadeyi parantez karesi şeklinde açıyorum. Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Evet, bu ilk elemandı. Şimdi bir de ikinci elemanı almam lazım. Bu da artılının karesi. Artı yine birincinin karesi diyorum. Bu sefer artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Şimdi biraz kapalı bir ifade olabilir ama birbirini götürenlere şöyle bir bakalım. Görüleceği üzere burada arkadaşlar eksi 2 tane sin x cos x artı 2 tane sin x cos x birbirini götürdü. Denklemimde sin kare x cos kare x. Bu ikisini tanıyorum. 1 demek. Sonra bu tarafa bakalım. Sin kare x artı cos kare x. Bu ikisini de tanıyorum. 1 demek. Her ikisinin toplamı işte size sonuç 2 olmalı. Bu gibi özdeşliklerle karşılaşmanız mümkün. Gelelim bir başka soruya. Sinüsün dördüncü kuvveti artı sin kare kos kare işleminin sonucu nedir? Bu gibi sorularda neler yapabilirim? Bu gibi sorularda arkadaşlar birazcık parantezleme kullanabilirim. Mesela şurayı her iki denklemde görüleceği üzere sin kare x parantezine alsam. Birinci denklemi sin kare x'e böldüm. Geriye sin kare x kaldı. Çünkü dördüncü kuvvetiydi. Artı ikinci denklemi sin kare x parantezine alsam, bakın şurada küçük bir çarpım var. Sin kare x değil cos kare x'i gelir buradan bize.
Bu elemanın 1 olduğunu biliyorum. 1 çarpı sin kare x eşittir sin kare x olarak yazılır. Geçeyim bir sonraki sayfaya. Burada arkadaşlar tanjant x ile kotanjant x'in toplamının 4 olduğu verilmiş. Kareleri soruluyor. Bu yine bir özdeşlik sorusu aslında. Her iki tarafın karesini alsam. Kare ve kare. Şimdi bu bir parantez kare. Biliyorum ki parantez kareyi almak için sırasıyla açacağım. Birincinin karesi tan kare x artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki tane tanjant x çarpı kotanjant x artı ikincinin karesi kotanjant x. Kotanjant kare x eşittir 4'ün karesi olan 16'ya. Evet, buraya kadar her şey yolunda ama şu eleman biraz tanıdık geldi. Hatta bunun da içerisinde şu satır çok tanıdık geldi. Tanjant x ve kotanjant x çarpımları 1. 2 ile çarptığım zaman 2, bu 2'yi karşı tarafa eksi olarak atarsam elimde kalan eleman önemli. Tan kare x artı kot kare x ya da kotanjant kare x eşittir 14 kaldı. Zaten benden istenen de bu. Doğru cevabımız 14 olmalı. Evet, bir navigasyonumuz var. Bir yön gösterici. Der ki bazen verilen şekildeki açı veya açıların trigonometrik oranını direkt bulamayız ama bunu üçgen içerisindeki bazı yer değişiklikleriyle, bu da benzerlikteki işte alfa beta artı kalanı alfa beta gibi yer değişiklikleriyle taşıyarak bulabiliriz. Mesela örnek 2'de arkadaşlar bu açı x. Bunu 90'a tamamlayan açıya y dersem x tekrar 90 y, y tekrar 90 x. Şimdi benden sinüs x'i istiyor. Sinüs x'i buradan bulmam biraz zor gibi duruyor. Yine bulabilirim ama sağ tarafta hazırda bekleyen var. Bakın bu x'in sinüsüyle sonuçta x derece. Bunun sinüsü aynı. Karşısı 1. Bu arada hipotenüs hesaplayalım hemen. 2'nin karesi 4, 1'in karesi 1 toplarsam 5. Bu kök dışına çıkamaz. Kök 5. İşte size sinüs karşı bölü hipotenüs. Yani 1 bölü kök 5. Bitti ama paydayı böyle bırakamayız. Payı da paydayı da kök 5 ile çarparsanız doğru cevap kök 5 bölü 5 olarak yazılmalı. Evet, böylelikle bu soruyu da görmüş olduk. Şimdi örnek 3'e geçmek istiyorum. Burada arkadaşlar aynı dik üçgene temas eden iki farklı üçgen var. Aynı dik açıya temas eden iki farklı üçgen. Benden tanjant x ve tanjant y'yi ister. X için şu kırmızı üçgeni kullanmalıyım. Tanjantı görüleceği üzere karşısı 3, komşusu 2. Diğer adıyla 3 bölü 2. Tanjant y için de arkadaşlar şu mavi üçgeni kullanmalıyım. Karşısı 2, komşusu 6.
Evet, burayı sadeleştirsem daha şık olur sanırım. Şunun yerine 1 bölü 3 yazsam daha iyi olur. Şimdi payda eşitleyeceğiz. Burayı 3 ile burayı 2 ile genişletirsem 9 artı 1 2 bölü 6. Bu da 11 bölü 6 yapar. Sanırım sadeleşmiyor. Böyle kalır. Örnek 3'ü de böylece çözmüş olduk. Şimdi güzel bir soruya gelmek istiyorum. Şunu ortalasak daha iyi olur sanırım. Hatta biraz da büyütelim. Çünkü çizgileri görmek önemli burada. Şimdi burada sevgili arkadaşlar x açısını vermiş, y açısını vermiş. Kosinüs x ile tanjant y'nin çarpımını soruyor. X'ten bir kosinüs x, y'den de bir tanjant y çıkartmalıyım. Yalnız x görüleceği üzere yatay zeminde kareli zemine temas ediyor. Ama düşey zeminde bir köşe ya da bir çizgiye temas etmiyor. O zaman ben x'i taşıyabilirim. Nasıl taşıyacağım? Hemen söyleyeyim. Bu paralelliği bozmayacak şekilde yukarıya ya da aşağıya. Bu kararı dikkatli bir şekilde vermem lazım. Çünkü nereye taşırsam tam köşeye gelir. Bakın B'ye. O zaman benim için artık x burası olmalı. Biliyoruz ki bunlar yöndeş açılar. Peki buradan kosinüs x bulmak kolay. Çünkü burası görüleceği üzere 3 birim, burası 4 birim. Pisagor'dan şu uzunluk 5 yapar. İşte size kosinüs komşu bölü hipotenüsten 3 bölü 5. Bu cepte. Şimdi gelelim tanjant y'yi bulmaya. Tanjant y arkadaşlar geniş açı. Şimdi bu 3 bölü 5 bittiyse soruyu bir temizlemek istiyorum. Şuraya yine 3 bölü 5'i yazayım. Tanjant y paralel olarak aşağıya taşıdığım zaman şu açı benim için en idealidir. Şu küçük parçayı da dahil etmek üzere. Burası y. Şimdi bu geniş açının tanjantını almak haliyle çok kolay değil. Peki bunun 180 eksilisinin tanjantını bulsam, işaretin eksilisini alsam sanırım tanjant y'yi bulmuş olurum. Bu açıya ben alfa diyeyim. Alfanın tanjantı karşısı 4, komşusu 1. O zaman tan alfa eşittir 4 oluyor. Ama ben 180 eksi alfayı arıyorsam bunun eksi işaretlisini almalıyım. Yani tanjant y eşittir eksi 4. O zaman burası da eksi 4. Bir kere eksi ile artının çarpımı sonuç her halükarda eksi olacak. 3 bölü 5 ile 4'ün çarpımı da 12 bölü 5 olarak yazılmalı. Böylelikle bu soruyu da görmüş olduk. Şimdi geçelim bir başka tabloya.
Bundan sonraki ifadeye şöyle bir bakacak olursak, evet, bir navigasyonumuz daha var. Bir açının trigonometrik oranlarının biri verildiğinde dik üçgen oluşturarak kendimiz de soruyu çizerek devam edebiliriz diyor. Kısaltayım ben size biraz. Sinüs x için 1 bölü kök 3'ü denilmiş. Buradan tanjant x'i tabi böyle görmek zor ama bir üçgen çizerseniz şuraya x açısı yazar, şuraya 90 derece derseniz şimdi konuşabiliriz. Sinüs demek karşı bölü hipotenüs demekti. Buraya 1, buraya kök 3 yazabiliriz. Peki bu tabloda Pisagor yapıp üçüncü kenarı bulabilir miyim? Tabii ki bulabilirim. Kök 3'ün karesi olan 3, 1 ile kök 2'nin karesi olan 2'nin toplamından geliyor. İsterseniz burayı harflendirerek de gösterebilirdim. A kare artı 1 eşittir 3, A kare eşittir 2 ve A eşittir kök 2 şekliyle harflendirerek de gösterebiliriz bunu. Şimdi bu tabloda tanjant isteniyor. Karşısı 1, komşusu kök 2. Demin de dediğim gibi soru bitti ancak paydayı böyle bırakmam. Paydayı da kök 2 ile çarparsam doğru cevap kök 2 bölü 2 olarak kalmalı. Evet, bir de şu örnek 5'e bakalım. Evet, burada arkadaşlar görüldüğü üzere 0 ile 90 derece arasında bir x var. Sinüs x 4 bölü 5'miş. Hemen bir üçgen çizelim. 90 derece x. Şimdi sinüs 4 bölü 5 olduğuna göre karşısı 4, hipotenüse 5 yazabilirim. Buradan Pisagor kuralı gereği zaten buraya 3 yazabiliyorum hemen. Şimdi verilen ifadeye şöyle bir bakacak olursam tanjant x, kotanjant x, sinüs x, kosinüs x. Bunları yerlerine bir yazalım. Tanjant x 4 bölü 3. Görüldüğü üzere karşı bölü komşu. Kotanjant da 3 bölü 4. Paydaya gelelim. Sinüs x bu zaten verilendi. 4 bölü 5 artı kosinüs x bu da komşu bölü hipotenüsten 3 bölü 5. Önce şöyle paydayı bir toparlayalım. Çünkü paydaları aynı olduğu için 7 bölü 5 olarak yazalım. Yukarısı için de buranın paydasını eşitlerken burayı 4 ile burayı 3 ile genişletsek sanırım yeterli olur. Hemen içler dışlar yapıyorum. 16 eksi 9 bölü 12. Şu 16 eksi 9'u kısacası 7 olarak düzeltsem daha şık durur. Şimdi elimdeki son tabloda arkadaşlar büyük bölü çizgisi burada. 7 bölü 12 bölü 7 bölü 5. Birincisini aynen yazar. 7 bölü 12. İkincisini ters çevirir çarparım. 5 bölü 7. Görüldüğü üzere bu bir çarpma işlemi. 7'ler birbirini götürür ve doğru cevabım 5 bölü 12 olarak yazılır. Evet. Peki arkadaşlar, bunun dışında neler söyleyebiliriz?
X bir geniş açı olmak üzere kosinüs x eşittir eksi 2 bölü 3 olduğuna göre. Şimdi geniş açıymış. Kosinüs x için şöyle bir bakalım. Bu x. Eksi olduğuna göre bunun tersinden yola çıkabilirim. Şurayı birleştirirsem eğer bunun eksi 2 bölü 3 olduğu yerde buradaki kosinüs 2 bölü 3'tür. Yani burası 2 iken burası 3 olmalı. Çünkü bu onun 180 eksilisi. Tabi haliyle Pisagor kuralları gereği 2'nin karesi olan 4 artı şuraya a desem artı a kare eşittir 9. Buradan a kare eşittir 5 ve a eşittir kök 5 gelmeli. Bunun yerine bir yazalım. Burası kök 5. Şimdi benden istenileni sırasıyla söyleyeyim. Tanjant x bölü kotanjant x. Yine dediğim gibi şuraya alfa dersem tanjant alfayı bulursam ki bu kök 5 bölü 2 demektir. Hatta şöyle yapsam birazcık geri alayım sistemi. Şunları bir kafa kafaya çarpalım. Tanjant x artı kotanjant x, tanjant x eksi kotanjant x. Bu arkadaşlar iki kare farkının açılımı. Bunlar tan kare eksi kot karenin açılımıdır. Buna kısacası tan kare x eksi kot kare x diyebiliriz. Peki şuradan öncelikle tanjant x'in negatifini bir bulayım. Tanjant x'in karşılığı arkadaşlar karşı bölü komşudan kök 5 bölü 2. Kotanjant bu tanjant x'in eksili hali. O zaman kendisi bu. Tan x. Şimdi kotanjant x nasıl bulunacak? O da komşu bölü karşıdan 2 bölü kök 5'in eksilisi. Bu da kotanjant x. Kotanjant x. Şunun önündeki eksiği şöyle belirtelim. Burası eşittir olsun. Şimdi bunların öncelikle karelerini almamı istiyor. Alayım karesini. Karesi arkadaşlar 5 bölü 4. Karesi 4 bölü 5. Şimdi bu eşitliğin arasındaki şu eksi işareti önemli. O zaman bunu çıkartmam gerekiyor. Burayı 5'te, burayı 4'te genişletirim. 25 eksi 4 kere 4 16 bölü 20. Gerekli işlemleri yaparsam geriye 9 bölü 20 kaldığı görülür arkadaşlar. Evet, doğru cevabımız 9 bölü 20 olmalı. Şuraya geçmek istiyorum. AB eşittir AC olan bir üçgen varmış. Tamam, hemen çizelim bir üçgen.
AB ve AC. Bunların eşitliğinden bahsediyoruz. Burada arkadaşlar sinüs A 5 bölü 13. Burada sinüs A'yı bu şekilde bulamam. Bir dik çizmeye ihtiyacım var. Çizelim. Sinüs A karşısı 5, hipotenüsü 13. O zaman 5, 12, 13'ten burada da 12 kalır. Bunlar ikiz kenarda. Bu 13 ise bu da 13 olmalıydı. O zaman burası da 1. Şimdi bu son tabloda tanjant C isteniyor. C açısı burada. Tanjant için karşısı 5, komşusu 1. O zaman tanjant C eşittir 5 bölü 1 ya da diğer adıyla 5 olmalı. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Sinüs alfa 5 bölü 26 kök 26 ancak burası geniş açı. O zaman şöyle yapmalıyım. Burası alfa, burası da beta olsun. Alfa beta'nın bütünleyeni ya da beta alfanın bütünleyeni. 5 bölü kök 26 olduğuna göre bunun karşısı 5, hipotenüsü kök 26. Burası da Pisagor'dan 25, ancak 1 eklersem 26 oluyor. Burası da 1. Şimdi tabi bu taraftaki işlemler eksili. Çünkü bunun bir daha eksisini aldığım zaman sonuç artıya dönüşüyor. O zaman kosinüs alfayı bulmak için komşusu 1, hipotenüsü kök 26'yı yazarım. Tekrar bunun 180'den çıkartılmış haline, yani 180 eksi beta'yı arıyorsam buna da eksi işareti koyarım. Eksi 1 bölü kök 26 olmalı. Evet, bir de şu soruya bakacak olursak kosinüs x kök 2 bölü kök 3'müş. Üçgenimizi çizelim hemen. Kosinüs bize ne söylüyordu? Komşusu kök 2, hipotenüsü kök 3 olacak şekilde bir dik üçgen olduğunu söylüyor. Pisagor kuralları gereği kök 2 ile kök 1'i ya da diğer adıyla 1'i toplarsam kareleri toplamından 3'ü bulurum. Burada arkadaşlar tanjant x dediğiniz 1 bölü kök 2, sinüs x dediğinizde 1 bölü kök 3'tür. Bu ikisinin çarpımını istiyorsa sizden doğru cevap 1 bölü kök 6 olur. Ancak dediğim gibi paydayı kök 6'lı bırakmayız. Paydayı da kök 6 ile çarparsak kök 6 bölü 6 yazmak daha doğru bir sonuç olacaktır. Evet, bu videomuz burada biter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.